Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Enes Batur gibi editmediğim için siz kafa atmışım sayarsınız. Bugün sizlerle TESFED turnuvasının açık elemesinin oynandığı turnuva maçlarından bir tanesiyle sizlerle birlikteyim. Çok güzel bir oyun sonu oldu. Çok eğlenceli geçti. İyi seyirler, nefesim tükenmeden bay bay. Motorla gidiyor kanka bir tanesi. Yoldan basıyor şu an,
Kim bu?
Gördüm.
görüyorum.
Solkay neredesin sen?
İncem incem şuraya doğru iniyorum, gel.
Enemies ahead!
Motorla ne yaptı görmedim lan.
Nereye gidiyor?
Devam ediyor, yoldan devam
Lan Mirado
Enemies ahead!
ediyor.
çıktı amına koyayım. Aha.
Burada durdu.
Enemies ahead!
Evde durdu o.
Yiğit Mirado'ya in kanka.
Hangara biri düştü mü lan?
Hangarda bakıyorum şu an kimseyi görmüyorum kanka.
Görmedim.
Kiliseyi lootluyorum ben.
Bunlar ne yapıyor?
Bunlar iki kişi
Baksana bir
Enemies
motorla basıyor.
Solkay.
ahead!
Bakıyorum bakıyorum o yüzden bak.
Lan Solkay düş. Düş.
Yoldan basıyor. Şeye bakıyorum lan, adamlara bakıyorum.
Bekle, bana info veriyor.
Yoldan koşuyor lan diğeri.
Enemies ahead!
Nereye koşuyor?
Vallahi yoldan ap ap apaçık koşuyor, kırığın önünde şu an.
Araba bulamadı oğlum onlar.
Gelin mi Yiğit abi silahım yok.
Ha beni buraya burada bırak zaten amına
Civan
Enemies ahead!
koyayım.
gelirsen yetişirsin herhalde.
Gelmişim ben <laughs> uça uça. Sen git git.
Silah bulamazsa vururum bunu Civan ben.
Lan zaten buraya inmiştin amına koyayım ya.
Ha. <laughs> Adamlara bakacağım diye havada kaldım.
Çıktım abi.
Kanka onlar gitmiş olabilir ya, kırığını
Kırığın çatısında. Solkay kırığı marklasana.
markladım. Yeşil markım. Silahım yok şu an benim. Tabendita'ya gittim.
Civan açıktan koşuyor çocuk.
Abi bindim arabama sana geliyorum.
Şu an senin yanında değil.
Kanka ben ölmüş olabilirim.
Vallahi koşuyor.
Köfteci geldi bana.
Vuramam mı? Ben gelene kadar.
Ha ne oldu lan?
Vuracağım.
Ne kalsan da yeter.
Oğlum bu köfteci nereye gidiyor?
Çok iyisin oğlum.
Tamam zorlama kendini, gelirim ben.
Lan kili. Kili çekemedim lan.
Oğlum geliyor Civan çek.
Tamam ben çekerim ben çekerim.
Ha oraya adam mı geldi, araba mı geldi gitti?
Araba gidiyor şu an. Köfteci gitti yol- yoldan.
Kil nerede abi? Markat çekeyim. Yiğit abi.
Kırığın, ön, kırığın ön taraflarında yüksek ihtimalle o.
Bir dakika. Tamam çektim.
on beş numarayı da belki denk geliriz.
Oğlum ananı sikeyim. Çocuğun tabancası bile olsa ölmüştüm.
O buggy'yi alır mıyım Yiğit abi?
Efendim?
O buggy'yi alır mıyım?
Çocuğun bagisini mi?
Ha.
Onun için bir şey diyemem çünkü arkadaşları dönmüş olabilir. Ve bir tanesi kayıp arkadaşlarından. Sen büyük ihtimal elemeden çıkamayız diye düşündün. Takıma güvenmedin.
Hayır iki bugün bugün iki tane önce bitecek.
Attım gitti mi de bilerek.
Yarın üç tane önce sanıyordum ben. Hatta ben kapıdan çıkıyordum ha, taksi çağırmıştım. Furkan abi gitti, nereye gidiyorsun dedi amına koyayım.
<laughs>
Giyinmiştim yani, hala giyineyim.
P K'da gelebilir.
Yani Furkan Furkan yakalamasaydı seni üç kişi oynuyorduk bugün.
Ben gitmiştim evet.
Neyse Furkan gelirdi artık. Onunla oynardık ya.
Furkan'ın da yemi kötü değil ha.
Yo ben onunla zirve oynuyorum ya, vuruyor.
Amına koyayım nerede vuruyor? Her, ne zaman yayınıma biri gelse ta abi bu yumrukladık diyor amına koyayım.
Ne alaka lan?
Vurduk
<laughs>
Beni kimse yumruklamıyor oğlum.
diyor yani. Ben de yumruklayın diyorum.
Daha bir yumruklarsa evde anlarsın ki zaten. Yok istemiyorum. Ben ben bu oyunda mini oynamam oğlum.
Abi bu kim?
Yakın fight harici bir şey almam buradan amına koyayım.
Skop görürseniz alırım, skopum yok.
altı x var.
Civan şu an alabilirsin buggy'yi.
Tek gitmem oraya ben.
Geleyim mi benim atımla?
Başka skop isteyen var mı?
Şimdi ben skop buldum burada Civo.
Hayır. M dört arıyorum ben.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Lütfen. Kanka bagisi orada duruyorsa çocuğum ben atla basar alırım ya. At var amına koyayım.
Buggy'yi alamadı hiç ya. Hiç alamadı direkt. Buggy'ye koşarken vurdum ben onu. En son alamamıştı da çıkarken bakmadım da telefon kastı ananı götüne sikeyim.
Ya bari minibüsü bana ver, atla git amına koyayım.
Abi bana katsana.
Boşa gitmeyin oraya.
Gel. Ama cross atman lazım ki bana.
Oha baka bak amına koyayım lan.
Bak ölürsem Solkay yüzünden ha.
Siktir lan.
Atı verdi bana.
Beraber oynayın.
Cross at gel, gel buraya.
Abi benzin, benzini de yok. Keşke atla oynasaymışım amına koyayım.
Oğlum sokak zaten ölüyorsun arabada amına koyayım. Bir de atı alacaksın.
Atla vuramıyorlar o.
Uçan kuş vurur seni valla.
Oğlum atla sağ sol yapıyorsun anasını.
<laughs> Yarrak bırakıyorlar atla nereye oğlum?
<laughs> Geçen ben senin at spreyini gördüm. Sonra bugün
Yani evde at spreyini gördük Yiğit abi yani. Hatırlatma istiyorsan.
Oğlum olabilir böyle şeyler. Sandık hali.
İşte. Sandık
Bu arada çok
kanka
hali.
vurdum ona düşmedi.
atla anlık sağ sol yapılıyor. Harbi güzel ya. Ya yarrak gibi ayrı konu da.
Oyun oyunun hatası yani Civan. Ben üstüme düşen spreyi at.
Ya şu yeşili görüyoruz mu lan?
Evet tamam o zaman.
Dur bakayım.
Civan kaç kilim var şu an? Bu maç.
Sıfır.
Ya konuşma o zaman tamam.
Evet sapladın.
Oğlum şimdi <laughs> kill aldığını unuttum amına koyayım.
Ee.
Senin kaç verdi diyecektim az daha. Yo şu yeşili görüyor musun oradan? Keşke minibüse benzin basmasaymışım. Minibüs çıktı amına koyayım. Keşke sen de tanımasaydım.
Kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım.
İkidir mini çıkıyor önüme.
Göz göre göre.
Abi nasıl girdi o şarkıya?
İyiydi gerçekten ama
Sen mi söylemiştin bunu?
Ee, ben, babam babam bunu söyledi benim. Babam bu şarkının sahibi.
sesim biraz patlıyor yani ama.
Ee, benim babam da adımı kapanmaz yarayım koyacakmış da.
Ha böyle mi atayım? Al kanka o zaman.
Kapanmaz yaram.
Sofya göre nasıl kinlenmiş bana. Bağırıyor amına koyayım.
Dolmuş dolmuş.
Sponsor işte.
Geçenkinde.
Geçen parasını vermedim o yüzden.
Ya amcık amına koyayım. Bir şey söyle. Bak dün ben buna yayında beş kere dedim ki elemin üstündekiler çıktı mı mıktı mı bir şey anlatıyor amına koyayım. beş kere sordum, sonra bana bir şey söyledi.
Yok yok.
Söyledikten sonra hemen ardından duymuyor mu duymuyor mu?
Ben şeyi hatırlıyorum.
Lan diyorum duyuyorum amına koyayım. Dur.
Ben şeyi hatırlıyorum. Dün e, gece scrim'de bir olay yaşandı Sanhok'ta. Sen diyorsun ki önümde adam var, fightlıyorlar bilmem ne şunla şu diyorsun.
<laughs> Dur iki abone geldi.
Civan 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 diyor ki dur Solkay dur, iki abone geldi. Lan kim attı bunu amına koyayım?
Amına kodumun adamı ya. Ya o, o gene ondan bir şey olmaz amına koyayım. Uzağız orada biz koşuyoruz. O elevde koptum amına koyayım. Bir de senin o finish yediğin dellendiğin maçta.
Talha.
Watch.
Yeşil dolu ama şu altın boş. Araba yok içeride. Hareketlilik yok. Kapılar kapalı.
Tamam. Oraya atarsa geçeriz belki.
Abi. Aha.
Üh. Şurası şu geçsene, turuncu boştu.
Basıyorum.
Gidiyorum.
Abi sarayım mı hemen yoksa bekleyeyim biraz.
Civan sen sal. McLaren gel lan arkama.
Bakamıyorum şu an. Minibüsteyim, basıyorum.
Çık çık kuzen. Çıkabiliyor musun?
Çıkmayacağım ya.
Kanka o turuncudayım şu an.
Geldim. Solkay. Gir direkt.
Size geliyor.
Gelsin gelsin.
İkinci kattan bir bakılıyorum bak.
Yiğit tepeden araba geçiyor lan.
Üh.
Sol tepeden.
Ay amına koyayım.
Win win maç üç kaç kullan.
Bu arada her gece Kick'te yayındayız, haberiniz olsun. Kick'teki abonelerimizi de oyundan eklemeye başladık. Hepinizi Kick'te bekliyorum. Taliban, Taliban, George, Taliban.
otuz saniye beyler. Neresi boş Civan anlamadım.
Kaldığımız yer hala boş diyorum. Oraya geçsem mi bir alanda?
Kırı, kırı diyor, kırı ya.
Yo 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 hayır hayır şu an geçme. Şurası yol dolu çünkü.
Watch out!
Orayı ortalasa da biz buradan oynarız ya.
Yolu vurmak için.
Taliban'a sen dikkat et de Joe.
McLaren geldi Yiğit oraya.
Bu tepe dolu. Sıktı da yani. Taliban hafif üst, üstle çıktı buralara.
Enemies ahead!
Öldü telefon.
Evet.
Tamam bunlar ta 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 ta.
Watch out!
Gördüm.
Joe Taliban'a dikkat et, buraya sıktılar.
Nak var. Huu!
Enemies ahead!
Bizimkilere gitsem mi ya?
Ananı sikeyim lan.
Üh.
Üf. Beyler gelsenize.
Beyler size geleceğiz. Sizden oynarız her yere.
Bunlar direkt eve kapatacak kendini ya. Aynen. Direkt eve kapattı kendini.
Lan bu ne yapıyor Yiğit Yiğit?
Solkay. Solkay doldu bura Solkay.
Marked a location.
Tamam minibüsle yaşarım ya Joe. Sıkıntım yok. Hem onlara geniş açım olur.
Kuzen nak olma yeter.
Solkay yok,
Watch out!
Beyler tarlaya
aracdan geliyor Solkay, araba
Marked a
bak tarlaya bak tarlaya bak.
geliyor.
location.
Tarladan araba geliyor Solkay.
Their vehicle is smoking!
Gördüm.
Patlayacak patlayacak.
Araba yanıyor Solkay. Bir araba geliyor Solkay.
Atladı atladı. Civo Civo atladı vur.
Headshot attım lan. Ha geldi mi?
Kilim geldi.
Keç mi?
Hala alan dışı var kuzen.
Biliyorum biliyorum. Ta arabanda hazır ol da gideceğiz birazdan.
Diğerinde Getso çaldı. Getso çaldı. Getso bize oynayacak beyler.
Getso size oynamaz ya. Şurada oynar o.
Watch out!
Ya da şu tarafa oynar.
Kanka Taliban boş bu arada. Taliban'dan çıktı adamlar, haberiniz olsun. Ayo şu an Taliban'a biri girdi lan. Oğlum buggy nereden geldi oraya?
Getso olabilir mi Solkay?
Vallahi olabilir kanka, anlık şurada gördüm.
Daha adam araba patladı.
Enemies ahead!
Geldi.
Yiğit çıktı o az daha.
Enemies ahead!
Biri de Taliban'a girdi o yüzden.
Headshot'ı var.
Their vehicle is smoking!
Headshot yedi kuzen.
Civo dikkat et ha.
Vuramadım hiç.
Enemies ahead!
Burada çocuğa bilerek şu an sıkmıyorum. Garantiye sıkmak için.
Tamam.
Nak Civo.
Tamam bir tane daha finish yedi onlardan Solkay.
Taha gel gidelim kanka.
Evet, Taliban'da da adam var ama.
Heh, oğlum Yiğit mermim bitti lan.
Getso'dan bir finish var Solkay.
Bu Gesto mu ki?
O çocuğu vurduğum çocuğu lootlar mıyım kuzen?
Getso vurmadın mı?
Yok yok on altı numara bilmiyorum.
Hayır hayır.
Yiğit. Mermim yok ki.
Taliban safe'li ise Taliban Getso. Taliban'a doğru coverlıysa.
Kanka bu Talib Taliban'a sıkıyordu bu.
Hayır beyler sizin
Oğaz çıkıyor şu an.
Abi bizim çektiğimiz yer yer değişti.
Enemies ahead!
Var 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 var.
Sen bilmiyorsun ki.
Hayır hayır Oğaz çıktı. Şu an Oğaz çıktı oradan ya.
Lan tamam Getso buraya
Tam
Watch out!
toplanmış Taliban'da onu söylüyorum.
sık direkt Oğaz'a sık. Boş ver tamam. Geçiyor bak.
Atmosfer var.
Reçete var, reçete var Uaz'ın, reçete var.
Hadi attım ben de bir tane.
Bu Mirado'yu vurdunuz değil mi
Enemies
Kaldı mı o?
beyler?
ahead!
Evet evet.
Beyler bakın tekrar söylüyorum. Burada olan.
Bir tane daha nak yedi bak, bir tane daha nak yedi. Bir tane daha nak yedi.
Aldım aldım aldım.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
G S kanka bu önümüzdeki çukur G S.
Enemies ahead!
Haberiniz olsun.
Arka yükselmiş lan.
Arka gelmiş. Yükseleceğim arkaya direkt, bakın arkaya.
Kitleyim.
Beyler şuradan yükselecekler.
Watch out!
Solkay senin önünden geçebileceğimiz şurası yok mu?
Kanka ara, ara var. Ama bir anlık yükselmiş bakmam lazım. G S çıkıyor çünkü.
Yüksel bak kanka. Arada kalacağız. Sol kampımız da dolu.
Watch out!
Kanka şuradan kırmızının altına oynayabiliriz Yiğit.
Watch out!
Oraya ben minibüsle geçerim.
Turun.
Sürünürken atmasın. Beyler sağa doğru geçti abi biri.
Oğlum canım nasıl gitti?
Beyler turun beyler turuncuya doğru kurun.
Enemies ahead!
Turuncuya doğru kurun.
Geliyor.
Can basıyorum abi.
Tamam.
Biri anlık ön lova geçti.
Sağ taraf alan dışı kalsın. Bunların peşine oynayacağız.
Şurada araba duydum, tekrar söylüyorum.
Enemies ahead!
O adamın arkadaşı.
Help!
Gel alacağım.
Bekliyorum ben hala bunları.
Hala alan dışı orada.
Abi üstüne oynayayım mı bunun? Bire bire.
Hayır hayır. Lan smoke bitti Civo.
Civo çıkacak oradan.
Abi attım, ben yokum yanınızda.
Abi anlık geçiyor muydu?
Tamam tamam. Sağ üstte yükselmiş çocuk.
Tamam oynayacağız ya bunları.
Arabaya bindi bura.
Geçiyor.
Oyun kurun sağa doğru. Solkay'ın oradan. Solkay yaklaş kanka, ona ayak sesi ver gelelim yanına.
Bekliyorum sizi. Ne çektim?
Arabayla vuramasın bizi.
Biliyor, biliyor beni zaten, biliyor.
Beyler oynayın. Ta bagini aldım. Ta cross at.
Al kanka. Atıyorum smoke.
Tepede durdu, tepede durdu çocuk. Onlar kırmızıdan da yiyecek ama birazdan. Kötü yere gittiler.
Gelsene de yerim güzel, yerim güzel. Gel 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 yerim güzel.
Nak yedi, nak yedi beyler, nak yedi.
Naki daha tepenin altına gidip netleyebilirsiniz.
Evet yerim on numara.
Joe Joe onları vurmak için diyorum ya.
Altına girip nate'leyelim.
Alan attı zaten.
Nak onlardan nak nak.
İ iki nakları var kanka, oyna oyna.
Oynuyorum, oynuyorum bak.
Bakıyorum ben.
Oyna, geliyorum oğlum. Bir nakları daha var.
üç nak üç nak üç nak üç nak.
Bitti galiba. Kilin geldi mi?
Hayır hayır hayır.
Tamam tamam tamam. Bekle Yiğit Nate.
Nate'im var, nerede?
Markımda olması lazım.
Geliyorum ben de.
Yiğit sağlı geliyor.
Beyler çok gelmesenize, çok gelmeyin. Sıkıntı bura şu an.
Kanka gel soldan bakalım ya anlık.
Şuraya yükselebilirsin, şuraya yükselebilirsin.
Yükseldim.
Tamam, Mirado arkası.
Birini Orada da isim, orada bir tane daha var aynı yerde.
Bir tane daha var. Bir.
Kilini aldım. Aynı yerde mi?
Aynı yerde bir tane daha var.
Nerede?
Bomba attı bana. Evet aynı yerde.
Şurada var, şurada, şurada, şurada. Dikkat edin ona.
Tamam o bitti, o bitti.
Beyler sizin üstünüz bana sıkıyor beyler.
Ben aşağıda arkadan attım.
Lost'u.
Seyfim acil gelmeniz lazım.
Tamam bekle.
Yoksa öleceğim alana.
Geliyorum Joe ben. Koş.
Ben alamam.
Ben koşuyorum da Lost geliyor
Koşarak gelemem.
Sağa gel.
galiba.
Tamam ben ben öldüm öldüm Yiğit, öldüm galiba.
Joe saldım.
Tamam sürün kuzen.
Ha, üst, üste yükseldi, üste öldüm öldüm canım azdı. Üst geldi ha, dikkat edin.
Oğlum alan ha bura. Solkay. Ha sol sol yükselmiş. Tamam gelme gelme.
Yükseliyor. Ne çekiyorum Yiğit? Attım.
Beyler tepe görüyor onları.
Kanka neydim yok.
Arka tepeniz görüyor onları.
Tepe vuracak onları bekleyin.
Yükselmenize gerek yok çok fazla.
Ama tepe yakın fight'ta. Tepe yakın fight'ta.
Tamam sessiz olun, buggy duyak.
Neydim yok. Lan geldi Solkay. Neyt yedim amına koyayım. Durdu burada. Durmadı. Durdu Solkay. İki tak, iki kişi geldi. Civan sen vurursun onları.
Daha da öleyim ben nasıl?
Şu an öldü ya öyle.
Aa doğru amına koyayım.
Lan finish yedi lan son onlardan biri.
Nice!
Nice lan sana.
Çok iyisin lan.
Oğlum çok iyisin lan.
Solkay markında
Konstant şekilde,
Kaç bu maçı winner.
kill var.
Rahat olun beyler.
konstant şekilde.
Solda şurada turuncuda turuncuda kill var. Turuncuda kill var. Boost'unu fulle.
Solkay üç üç kill var turuncuda.
Tamam. Buggy'yi de yanıma alayım da.
Boost'unu fulle göreceğim birazdan. Altındaki tekli şeye girersin kulübe en kötü. otuz saniyen var. Bir bak önce soluna.
Eğimine girdi. Of. Alansın mısın lan? O smoke'da üç kişi vardı.
Ucunu alan sanki lan sağ tarafa.
Sağdan korkuyorum ya. Altımız.
Altından konuşuyor.
Nak oldu altın.
Evet.
Sana yükselemezler. Arkan vurur onları.
Altın nak oldu.
Evet evet.
Bak karşı smoke'ta adam vardı.
Arkan vurur onları.
Bir baksana bir daha.
Bomba atıyor bak sana.
Adam görmüş. Tamam sende ya.
Tamam. Aynen bir salın anlık.
Ucun orada.
Solkay baygın sürünüyordu.
Dışarıda net yemeyeyim de.
Baygın sürünüyordu.
Yakın.
Buggy de kaldırıyor. Buggy de kaldırıyor. Duvarda buggy de kaldırıyor. Solkay. Smoke arkası. Tara. Evet evet. Ay yok kaldırmış orada.
Ya şunu üç x'e çek amına koyayım.
Bak yok.
Bir metre alansın şu an.
Aynen. So
Nasıl ölmedin lan?
Alan değil alan değil. Cross
Kanka Solkay.
Ne da bu oyun amına koyayım.
Oğlum nasıl ölmüyorsun amına?
Kanka daha da bakma amına koyayım. Neydin var mı?
Sağlık çantası basacağım ya. Neydim yok.
Sol, sol altını kirlettin yani kesin.
Kit basabilir unutma. Değil mi?
Seni bak seni ölüm öldü sanabiliyorlar ha. Alttakiler belki.
Orası öldü Solkay.
Civan Civan kit tutuyor mu lan?
Sol altın duyuyor beni.
Solkay bir alanya bakayım, kit tutacak mı?
Evet evet klasik, klasik alanı abi,
Bir bak bakayım.
Deneyeceğim dur.
klasik alanı.
Aynen tutar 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 tamam.
Basma basma lan. Busunu fulle.
Boost'unu fulle varsa da. Sol altın nak yedi.
Altın hak yedi.
Hmm, gördüm.
İkinci ol, ikinci ol. Garanti ikinci ol.
Evet evet ikinciliği oynayacağım ya.
Ulan.
Onlar da tam alanda değil ha.
Kaç kit var abi?
üç dört kitim var, dört kitim var.
Alanda değiller evet.
Kendini gösterme.
Kitle bitirirsin Solkay. Birebir kalırsın belki. Kiti unutma. Kaç tane var lan?
Sol altında kit basıyor olabilir.
Dört tane. Tamam yeter amına koyayım. Red Dot tak bir yandan silahına da oğlum. Seni öldü sanıyor bak, o duvardaki seni bilmiyor. Altın altı, altı veya on altı numara. Alırsın, alırsın öleceğim.
Nak atsınlar öyle deneyeceğim ya. Ha o da var.
Orada kit basıyormuş biri.
Çocuğu öldü, çocuğu, uzaktaki çocuğu vurabilirsin. Ölmedi hala.
Vur onu vur.
Öldü. Oğlum ben az önce şey dedim mi lan? Kit basarsın birebir kalırsa bin bile alırsın diye içimden de.
Eee.
Eee dedin.
<laughs>
Dedin.
Lan beyler elemeye geçiyoruz. Let's go.